Evet arkadaşlar, oturuşumuzu ayarlayalım. Deneysel Hexer'la eş oynayacağız. Bir önceki videoda Ashe top daha güçlü oldu demiştim. Şimdi daha daha güçlü oldu. Yani deneyselin güçlenmesiyle beraber bu karakter gibi çoğu ulti nişancısı çok güçlü hale geldi arkadaşlar. Hepinize şimdiden keyifli seyirler. Bu videoyu da sizden çok güzel bir like bekliyorum. Sayısı size bağlı. Ne kadar istiyorsanız yapıştırıp geçin. İyi dövdük. Base atacak muhtemelen. Şöyle çıkmış gibi yapsam yer mi bir vuruş daha, yemedi. Bir tane ye. Benden. Ondan bunu da keserim. Ne yapıyorsunuz? Bu soru işareti atılır buna yani. Bu saygısızlıktan başka bir şey değil. Eş manyak gibi. <laughs> Yani oğlum deli misiniz siz? İnternet gittiğinden Lili ölmüş arkadaşlar.
Yapma ya. Ne?
Asla hatalı bir gameplay yapıp bana dalıp Shen tarafından satıldıktan sonra ölmemiş yani. Shen öldü şimdi. Evet. League of Legends böyle bir oyun arkadaşlar. Yani şey çok üzüyor beni. Ashe çok banlanıyor biliyor musunuz? Ve top laner'lar Ashe banlıyor. Caitlyn Maitlyn öyle çok banlanmıyor. Ashe'i çok banlıyor top laner'lar. Zor aldım yani. Bak kostümsüz account'tayım zaten. Bir iki kere Mordekaiser oyuncuları genelde Ashe banlıyorlar. Morde de gerçekten çok kolay bir matchup Ashe oynarken. Harbi diyorum bak. Dümdüz vuruyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyor. Kaçamıyor, yakalayamıyor. Aşırı eğleniyorum ama Ghost'lu Morde'ler yakalıyor maalesef. Onu size söyleyeyim. Matchup bilgisi olsun. Hani Morde'nin Ghost alacağından şüpheleniyorsanız siz de Ghost girin. Diğer türlü Mokoko mu ölüm mü? Bir de Morde'ye karşı Ashe oynuyorken Atiklik botu alın. Rylai alıp slow atacak ya size. İşinize yarar. Niye bu matchup bilgilerini verdim? Kullanırsınız diye. Hexer. Shen düz duruş kapatıyor diye de üzülmeyin. Çünkü lethal stackleyebiliyorsunuz kapatmasına rağmen. Bakın. İyi dövdük. Yarıcan. Bir düz daha yedi. Bir tane daha yiyecek. Ve biraz daha yiyor. Base'e git gelsen. Koçum benim. Git base'e, ben biraz daha farm yapayım. Kaç farmı var? Öyle gidemezsin. Uzaklarda bir yerde git. Ben görmeyeyim. Manam bitti arkadaşlar. Vurabildiğimiz kadar vuralım. Defolup gideriz muhtemelen.
Oğlum sen yeni gelmedin mi base'e? Öldün yine. Gitmeme gerek kalmadı. Harbi gitmeme gerek kalmadı şu anda. Alt olduk. Bir de Ashe'te de olay tam böyle ulti attıktan sonra başlıyor ya. Eşya çok daha güzel gidecektir yani. Aynı şekilde Varus'ta da öyle. İyi dövdük. Bir sonrakinde ultiyle yapabilirim bunu. Lilia gelirse hiç problem değil. Önce Shen'i sonra Lilia'yı bir güzel keserim. Vuralım. Büyüğü kaçırdı aslanım benim. Büyük kaçırma bedeli. Ben büyük farmı hiç kaçırmam. O yüzden büyük farmı kaçıranlara tahammülüm yoktur. Çok büyük bir amatörlük ve hata olarak görürüm. Bu aralar dikkatimi çekti. Geliyorken de minik bir sohbet edelim yayına geçerken. Video çekmek çok zorlandı. Karakter çok banlanıyor. Yani biz şimdi beş altı çar ağırlıklı gidiyoruz ya. Hani Ashe'i, Draven'ı, işte Vayne'i, Caitlyn'i falan. Abi çok popüler çarlar bunlar. Deli gibi oynanıyorlar, alınıyorlar, banlanıyorlar. Hani arkadaş bir ara Samira oynayamazdım ben. Şu an onu bunlarda yaşıyorum. Herkes bunları banlıyor veya bunları oynuyor. Çok çok beğeniyorlar demek ki yani. Popüler karakterler. Ben Riot Games olsam hemen bu karakterlere güzel kostümler yapardım. Asla A D C main olduğum için söylemiyorum bunu. Sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor. Bir şöyle E koyayım. Base mi atmış, bu ne yapmış? Base'e gitmiş. Bota yardımcı olamayacağım. Ha, böcek alıyorlar. Şimdi buradan bana mı o canlarla? Ah keşke. Biri gelmek gibi bir hata yaptı. Diğeri vazgeçti. Gördün mü nasıl kaçıyor bak. Bir saniye gördük orada. Kuleyi de aldık. Yani hem matchup'ı hem kötü hem iyi. Kötü vuramıyorsun, iyi lethal stackliyorsun. Yasuo'da da öyle mesela. Yasuo wall'u açıkken ben bazen düz vuruyorum. Yasuo'nun beni kesemeyeceği yerlerde. Abi işte mal mısın? Oyunu mu bilmiyorsun? Vuramayacak. Niye vuruyorsun diyor adam. Oğlum asıl sen mal mısın? Lethal stackleniyor diye anlattım ya her videoda. Bir de hakaret diyoruz.
Lethal stackleniyor. Benim Q yüklerim de stackleniyor galiba. Atak elden çıkıyor ya. Oyun buna bakıyor arkadaşlar. Yani sen sıfır vuruyorsun aslında. Vurmuyorsun. Ama oyun diyor ki karakter atak bunun elinden çıktı. Etki varsa uygula yani. Örnek veriyorum. Ölümcül tempo uygulamaya başlıyor. Sal beni kanka. Tüm summoner'ları attık Fizz'i keselim diye, değil mi? Late'de o bizi çok kesecek çünkü. Bu barikatta vergi olsun. Kendine çok iyi bak kardeşim ben. Ben Shen'i keseceğim. Fark etti baba. Baba tehlikeyi fark etti. Oğlum ne güzel oluyor lan. Vallahi çok iyi oluyor. Fizz de gelecek. Bunu alıp defolup gidelim. Fizz'in ultisi varsa ölürüz burada. Fizz gelmiyor. Kalalım. Bıdı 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 bıdı. Kaçıyorum. Fizz geliyormuş. Shen base atıyor aslında. Fizz gelmez. Öyle bir durumda. Shen ultisiyle oyun yapılabilir ama Drake gidiyor ya. Fizz'i oraya çağırmışlardır. Şu an burası boştur diye düşünüyorum. Shen de muhtemelen oraya gidecek ultiyle. Ben de buradan tier iki alacağım çok kolay bir şekilde. Hiçbir zorlukla karşılaşmadan. yedi yüz altın hanemizde. Dur dur gitme.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
Kayıtlaması nasıl? Çok keyifli değil mi? Aşırı keyifliydi yani. Ben bota iniyorum. Takım ölüyor zaten bahaneyle. Siz tapa çıkın kanka. Bot yazıyorum. Botu yollayıp biz oraya iniyoruz arkadaşlar şimdi. Hani öldüler mi öldüler, ben altı sıfır mı? Şu an takımda bir söz hakkımız var. Gelmese de kesiyordum bu arada. Yani.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Slow başladı. Kaçış yok. Flash'la kaçamazsınız Ashe'ten.
Bir rakip
Ashe vurmaya başlarsa biri ölecek orada. Ama takımıma kill aldırıp gidiyorum.
Bir rakip
Harbi taşıyoruz şu anda oyunu bak. Dümdüz.
buraya kadar. Bir rakibi katledildi.
Eritiyor ya.
Bu da part oldu maalesef. Part ikiye geçelim. Ee, neredesin Gangplank? Çalıda mısın abim? Çalıdaysan ölüyorsun. Çalıda olma. Oo. Oo dostum. Sıra bende dediğimiz bir durum vardır, bildin mi? Ondan flash'la kaçamazsın işte. O sıra bana gelirse ölürsün. Ölmeyecek diye çok korktum bir an, geri dönmüştüm. Neyse ki öldü. Bu karakterler her zaman en başta kaybeder. Her zaman kaybeder. Ondan sonra birden işte rakip artık kiti bitti, bir şey bitti, kaçmaya başlayacak. Heh. Kazanmaya başladığımız zaman orası. Bariyerim var. Bir tur daha keserim bunu bu arada. Çünkü o gelene kadar level üç olmuş olacağım. Canım da biraz daha artacak ve E yerine bir Q daha vereceğim. Bu sayede onu bir kere daha keserim muhtemelen. Bu niye gold veriyor bana ekstra? Eyvallah. Ama bu goldlar sana deneysel hex zırh olarak geri dönerse sıkıntı büyük kanka. Bil yani. G P Brom. Ha, base'e gidip geleyim artık. Çok götümüz kalktı. Kha'Zix gelip kesmesin. Valla on on kastırıyor bizi arkadaşlar. Minyon oluyor gibi olduk yani böyle. Yandan bir minyon fazla geliyor işte. Fena mı? W'mu yer misin? Teşekkür ederim. Ağzıma at varile. İstersen. Yok, bu gerçekten ikramda bulunuyor. Top eş olduğunu gördü. Maç geçmişime baktı. K D A'lar güzel falan. Dedi herhalde Adro geldi. Ben bunu bir güzel besleyeyim mi diyorsun oğlum, manyak mısın sen? Yarı canın gitti, mokok oldum bile. Tamam, sana böyle oynayacağım ben. Push'lu kule altında sana zorluk çektirme gaming. Yani bu yarım saat boyunca korkunç şeyler planlıyorum hakkında. Gangplank. Ha, kanka. Öyle mi olmuş kanka demiş. Bir wave daha pushlayalım. Bak böyle olunca farm alamıyor.
Takımından biri katledildi.
Yatmaya mı geldin? Savaş şöyle biraz Fiora Miora alaydın keşke ya. Ne sıkıcı ne değişik bir adamsın ya.
Abi.
Şimdi ben videodayım. Ne yapıyorsun?
Dünyanın en iyi Swain videosunu çektim. Tek W kill aldım.
Valla. Tek W full candan kill aldın.
Tek W. Full can. Kadimle bir koydum adam öldü.
Ben buna inanmam kardeşim. Pacelol kanalında görmek isterim.
Hadi eyvallah.
Harbi inanmıyorum bu arada. Atınca izleyeceğim.
Tamam tamam.
Yani sıkıyor.
Ben sana gösteririm ekstra.
Muhtemelen sıkıyor arkadaşlar.
<chuckles> Yok yok.
Maç bitince ben salladığını kabul et öncelikle. Tek W nasıl kill alıyorsun? Ben de oynuyorum. Karşımda Gangplank var. Arda dakika dörtte falan dak, dakika dörtte Gangplank'in on altı farmı vardı.
Ne oynuyorsun abi?
Kaç olmuştur şu an? Dakika dokuz.
Dakika dokuz.
Hmm.
Abi altmışı var mı? Çok biraz düşüktür de.
altmışı var mı? Şimdi şöyle söyleyeyim sana.
kırk mı?
Gangplank beni kesti şu anda öncelikle. otuz. Base atıp geldi biliyor musun?
Çok iyi abi. <chuckles>
Ben eşyayı bitirmişim, haberim yok. O kadar farm yapıyoruz ki.
Abi o güç zehirlenmesi oluyor.
seksen farmım var. Adamın on dakika boyunca yirmi farmı vardı. Farm aldırtmadım adama.
Abi aynısı dakika yedide yani ilk kere kestim adamı ama otuz C S kırk C S falan vardı adamın. Çünkü hep safe takılıyorlar, ölmemeye çalışıyorlar.
Bak Master Yi'nin oynayışın kötülüğe bak, iyi kesti yine. Geliyorum geliyorum. Lane'i elleme. Brom. Bak kaçtı bu farmlar da kaçtı. Sen daha çok farm kaçırırsın Brom. Minyon baba. Minyon durup dururken gitti kuleyi tankladı. Aslanım sayesinde skor aldık. Helal olsun lan. Vallahi helal olsun ama takım bir altıya son var. C S sürümü gibi. Fena oynardık bir altıyı da bu arada. Buradan ayakkabı değil de artık benim Kraken'e gitmem gerekiyor ama ayakkabıyla da bunu daha iyi yakalayabilirim gibi geldi. Şöyle yapayım bari. Bu kaçıyor çünkü arkadaşlar. Full topuk bu. Oyunu oynamaya girmemiş, yatmaya gelmiş. Aa, swap atmışlar. Vlad gelmiş. Oğlum sen ne yapıyorsun lan burada? Ben seni yerim he. Öyle Fiddle Yasuo'lara benzemem.
Bir rakibi katlettin.
Canım. Ne oldu ya sana? Yazalım şöyle.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Smite'la öldürmese kayıtlardım biliyor musunuz? Ulan sen mi kestin? Tatlı şey. Şöyle kışkırtıcı chat bu atıyordu bizim Yasuo'ya.
Seriye bağladı.
Kırmızı Q'yu atsın da alacağım.
Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi.
Full can lan bu. Baba topuklar burada. Red'e gider. Bu beni kesemiyor arkadaşlar. Biraz da sabaha kadar keserim muhtemelen. Diye slow'u. Yemedi. Oha. Tuttum.
Bir rakibi katledildi.
Çok iyi. Tilt oldu. Ama te aha.
Aman vermiyor.
Ghost'u gitti bunun da. Çok iyi. Boşa ghost attı adam. Harika gidiyor. Ultim yok ya, V S çağırıyor bak. Çakala bak. Ultim yok. Ben de çağırırdım. E bu gel diyor. Kendi kaçıyor. Kha'Zix topside çakal. Bunun jungle burada. Aynen öyle. Benim bariyerim ve ultim var. Ben bunu keserim. Kraken'in bitti aslında. Gidip almak isterim. Kırmızı Q'yu atsın da alacağım yine. Fark etmez. Attack speed'i aldım.
Bir rakibi katlettin.
Bir de emote. Vlad tilt. Şu kuleye vur artık ya. Sor korkma vur. Vur baba geldi. Vur. Bak beni görünce nasıl G P kaçmaya başlıyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Anı oldu onda artık.
Tamam sen artık kalk oğlum. Kalkmıyor musun? Yani ben gideyim. Orman temiz mi bakalım. Ben buradan tier ikiye vurmaya çalışacağım. Kha'Zix ölü. Bana gelebilecek herhangi bir birey de muhtemelen gidecektir. Bana kimse gelemeden kuleyi şöyle yiyorum, izleyiniz. Bakın o kuleyi yedim. Buraya G P gelecek şimdi. üç üç oldu. Onda da bir güç zehirlenmesi var. Buna bak. Kablosuz varil atıyor. Değişik. beş bin kilometre boşluk bırakmış varillerin arasında. Çok biliyorsan sen öyle G P demeyin. Bilmiyorum. Harbiden yani. O yüzden oynamam G P. Bu beni kesemez bunlar. Yavaş yavaş gelsinler. Üçünü de yollarım. Öldüm. Maalesef bariyerim yeni geldi. Çok iyi oynamıştık. Yetmedi.
Takımından biri katledildi.
Bir süre bana bulaşmaz diye düşünüyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakibi katledildi.
Luna'nın kasırgası icat edildi.
İkide iki. Bir rakip katledildi.
Oğlum siz ne, ne eşek adamlarsınız lan. iki iki gruplanmış geliyorlar sıra sıra. Düzgünce gelseler hepsini keseceğim he. Bunu bekleyeceğim. Ben ölüyken bu eşyayı alıp çıkacağım. Base'den bunu alıp gideceğim. Çok kızdırdınız beni. Ashe. Vlad. Kai'Sa'ya da gönderme. Ne kadar da düşmedik diyor. Adam ilk kere kestim ya, bak psikoloğu bozulmuş.
Bir rakip katledildi.
Mastery'den bok gibi bir gameplay.
Rakip seriye bağladı.
Kendisini tebrik ediyorum. Yasuo'dan ben de bok gibi oynayacağım gameplay geliyor.
Rakip ikiledi. Bir rakip katledildi.
Yapma benim.
İkide iki. Bir rakibi katletti.
Çıkışına slow attım ama o hayvana bir bok olmaz arkadaşlar.
Takımından biri katledildi.
Şu gelişe bir bak.
Rakip ikiledi.
Flash attı ya. Ya. Eziklik belirtisi. Flash atmak. Çünkü bende yok. Çok korkuyorlar benden ama normal, baksana bizim tipe. Ben de korkarım yani bundan. Barona başlamazlar diye düşünüp attım. Başlayabilirler bu arada. Niye başlamasınlar ki? Başlamamışlar. İyi. İyi. Kha'Zix öldü. Vayne flash. Bot side'ı biz başlayalım lan. Pişt, pişt. Biz başlayalım. Alo. Gel gel dayıoğlu. Minyon Yasuo yürü tankla bakayım şunu. Minimap'ten gördüm o elemanı. Çok iyi. Top wave alır. Base'e gideriz. Karışım artı aklın sonu çıkarttığımız gibi oyun biter zaten. Vlad'a ulti atmam. Vlad'ı kesmem lazım. Ya Blitz'e ulti işime yaramıyor. Slow yediysen Mokoko'sun kanka. Bakma kayıta kaldığına. Şanslı arabasın çünkü. Bende kalmadın. Seni şanslı araba. Ah bu acıdı. Maçı burada bitirdik arkadaşlar dümdüz. Fidleyen takım eştap. Gördünüz zaten. Konumunu al. Gerekeni yap demiş atalarımız.
Ama izleyici de konumunu alıp bu videoyu beğeniyor abi.
Aynen öyle. Oğlum Ashe top en keyifli top laner A D carry olabilir ya.
Tekte mi çıktı?
Şu anda kayıt atmakla meşguliyetim var. Ve maçı bitirdim. G G V P.